Merhabalar, Rotasız kanalına hoş geldiniz. Bugün e, kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Bu videomuzda teknemizin altına zehirli boya atma işlemi uygulayacağız. Ve sonrasında teknemizi e, suya indireceğiz. Bundan sonraki videolarımızda denize çıktığımızda, balık tuttuğumuzda, teknede kamp yaptığımızda e, çektiğimiz videoları sizlerle paylaşacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Biz teknemizi daha önce çıkardığımızda burada kekomoz dediğimiz e, denizde yaşayan canlılar gelip teknenin üzerine böyle yapışabiliyor. İlk çıktığımızda burada hep yosun ve kekomoz dediğimiz canlılar vardı. Onları ilk başta spatula yardımıyla kazıdık. Sonrasında ise tazikli suyla yıkayarak çıkardık. Bugün yapacağımız işlem ise öncesinde zımparalayarak üstünde kalan bu eski boyaları çıkartacağız. Daha sonra da zehirli boyasını atıp teknemizi denize indireceğiz.
Tekne bakım yeri oldu.
Evet, zımparamızı attık.
Harekatı temizleyecektim.
Şimdi bantımızı çektik. Burayla bura arasında koruma amaçlı boyalar birbirine karışmasın diye, daha düz bir çizgi olsun diye boydan boya bantımızı çektik. Şimdi zehirli boyamızı atacağız.
Ömer bana ne koy, neye koyacağım?
Evet, bu da bizim mahallemizin kedisi. Doğum yapmış. Ona peynirle besliyorum. Pis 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 pis. Elden yiyor. Büyük ihtimal peynir kokuyor diye kendisi yemiyor.
Hemen niye indirdim? Ben sana bir şey söyleyeyim.
İçtiler.
Ama elimde lan.
Çiğ, sen çiğ çiğ bir şey bir şey.
Sabahtan beri. Yo, biz de <laughs> ateşin üstüne attık.
Hı?
Bunlar da kedimizin yavruları. Evimizin altına getirmiş. Buraya kendine yuva yapmış. Büyüyene kadar burada takılsınlar bakalım. Evet, teknemizin boyasını bitirdik. Teknemizi bir güzel bağladık.
Gireceğiz mi Ömer suyun içine?
Oo. Evet, teknemizi suya indirdik. Bulunduğumuz yer Milas'ın Kıyıkışlacık ilçesinin Zeytinlikuyu plajı. Bu plajdan indirdik. Sorunsuz. Şimdi teknemiz suda çekiliyor. Kaptanımız Ferhat. <laughs> Yürü bakalım, biraz gezelim.
Ben arayayım mı?
Baba. Biraz gezelim.
Ben trim Vitesteyken trim kalkmıyor kanka.
Tamam, tamam.
Bir saniye. Şu havasını açma.
Evet, burası plaj. Milas'ın Kıyıkışlacık ilçesinin Zeytinlikuyu plajı. Evet arkadaşlar, teknemizi denize indirdik. Bundan sonraki videolarımız denize çıktığımızda çekmiş olduğumuz balık videoları ya da kamp videoları şeklinde olacak. Abone olmayı unutmayın.